Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, birkaç kişinin, yani birkaç izleyicimin istediği içerik olan Redmi Note on iki S cihazımızda T D M'de F P S sayıcı açık bir şekilde maçımıza girdik arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, arkadaşlar şu an gördüğünüz oyunda, yani gördüğünüz gibi şu an ben oynuyorum. Seslendirme yapıyorum bu videoda. Çünkü oyun oynarken konuşamıyorum. Yani konuş-, konuşurken de düzgün oyun oynayamıyorum. Ee, F P S sayacını görüyorsunuz üst tarafta. Yani gerçek F P S değerini göstermiyor. seksen doksan gösteriyor. Yani bu telefon zaten oyunda kırk beş F P S, nasıl seksen doksan F P S gösteriyor ben de bilmiyorum. Şu an kapattım onu zaten. Ee, yani gerçek değer göstermiyor. Araştırdım, nasıl yapacağımı da nasıl düzelteceğimi de bayağı araştırdım. Bulamadım, yani hiçbir yerde yok. Ee, araştırdım, pil ve performansı sıfırlayın falan diyor. İşte öyle böyle diyor. Denedim, hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar yani başka kanal olsa size bu telefonu doksan F P S diye yuttururlar. Yukarıdaki F P S sayıcı şey diye. Ama yani emin olun bu telefon doksan F P S değil. Gördüğünüz gibi arada da ekran kaydı açmıyorsanız, yani ekran kayıtsız bir şekilde telefonla çok güzel oynanıyor. Telefon kasmıyor ama ekran kaydı açık bir şekilde yani arkadaşlar berbat. Kasıyor. Bir de T D M'de ekran kaydı açık bir şekilde kötü oluyor. Bir de videonun kaydını, video kaydındaki kaliteyi yüksek tuttuğum için ben yani hem telefon oyuna odaklanmaya çalışıyor, hem zaten bizim evdeki internette sorun olduğu için kendi internetimle bu videoyu çektim. Hem mobil ağ, şey, mobil ağ onu zorluyor, zorluyor işte. Sonra işte ekran kaydı, oyun, mobil ağ derken zaten telefon zorlanıyor gördüğünüz gibi. Bayağı iyi, yani oynayışımı düzelttim, jiroskopa alıştım. Ama gördüğünüz gibi arada bir kasma donma oluyor. Ekran kaydı, yani size tavsiyem ekran kaydı açacaksınız, bu telefonu almayın. Gidin biraz daha para paranızı biriktirin, paranızı ekleyin üstüne. Note on iki Pro beş G alın. on iki Pro beş G en azından on iki S'ten daha iyi. E, Dimensity bin seksen işlemcisi var. O işlemci oyunlarda hem altmış F P S destekliyor hem de, e, ekran kaydı açık bir şekilde daha güzel oyununuzu oynayabilirsiniz. Size tavsiyem ekran kaydı açmıyorsanız tavsiye ederim bu telefonu. Güzel telefon. Kullanıyorum da memnunum. Yani Redmi on iki idi önceki cihazım. Note on iki S'te hem jiroskop var hem F P S farkı bayağı var. Size tavsiyem alacaksanız Note on iki S alın Redmi on iki yerine. Eğer ekran kaydı açıp video çekeceğim diyorsanız on iki Pro beş G'yi size öneririm. F P S sayıcını kapattım çünkü yanlış değerler sizi aldatmasın diye. Burada biraz kolsuzluk oldu. Kara gümrük yandı ama bir şey olmaz, sıkıntı değil. Zaten gördüğünüz oynayışımı düzelttim.
Refleksler, reflekslerim olsun falan filan. İşte onları bayağı düzelttim. Yani görüyorsunuz oyun kasıyor. Görüyorsunuz yani ekranda. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Bakalım sonumuz nereye gidecek. Şimdi Wi-Fi'den oynayınca daha az kasıyor çünkü mobil veriye odaklanmıyor. Wi-Fi'den oynayınca en azından Wi-Fi ağına odaklanıyor. Mobil veri de e, uydudan güç alıyor, işte bilmem ne bilmem ne nasıl oluyorsa o iş. İşte mobil ağdan oynayınca daha çok kasıyor. Yani benim tabletimde de Redmi on ikide de öyleydi. Wi-Fi'den oynayınca telefonlar bir tık daha az kasıyorlar. Tabletler olsun, telefonlar olsun daha az kasıyorlar eğer kasıyorsa. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Değineceğim bütün konulara, konulara değindim diye düşünüyorum. Video kısa oldu. Yani kusura bakmayın. Zaten görüyorsunuz. Ee, droplar giriyor arada. Videoyu uzatmanın bir manası yok. Her şeyden değindim diye düşünüyorum. Telefon kırk beş F P S, doksan F P S değil. F P S sayacına aldanmayın. O yanlış gösteriyor. Onu da bir şekilde düzeltmeye çalışacağım. Araştırdım. Yine araştıracağım. Bakacağım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olup videomu beğenin. Ve şimdilik bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.